Abla?
Aklını mı yitirdin sen Kerim? Dağıstanlı seni bulunca ne halt edecek haberin var mı?
Ne yapsaydım abla? Kızı öldürmesine müsaade mi etseydim?
Sen misin müsaade makamı? Çabuk kızın yanına götür beni. Çiftliğe götüreceğiz. Beyim belki merhamet eder.
Olmaz abla. Bırak! Kızı öldürecekler.
Öldürsünler. Sana ne vazife?
Ben sevdalandım bu kıza.
Ondan mı kaçırdın?
Abla. Bak eğer ben bu kızla evlenirsem Dağıstanlı ona hiçbir şey yapmaz. Sen gidip bir konuşsan. Senin sözünü dinler beyimiz.
Sen büyüdün mü o kadar? Sevdalanacak kadar. Kerim, eğer bu kıza gerçekten sevdalıysan beyim seni öldürmez. İkna ederim. Dağıstanlı'nın karşısına evli çıkacaksın.
Nasıl yapacağız?
Sen burada beni bekle. İmam ve şahitleri bulup getireceğim.
Abla.
Çok büyük bir halt ettin. Ama sen benim canımsın. Seni bu başına bırakmayacağım. Dikkatli ol.
General Filipos içeride mi?
İçeride değil general. Özel bir programı olduğunu bildirdi.
Nerede peki? Acil görmem icap ediyor kendisi.
Az önce çıktı general.
Eyvallah.
Müsaadenizle ben gideyim.
Tamam sen git. Anlaşıldı.
Hilal nerede?
Bilmiyorum Azize. Ama Seher'in bildiğinden hiç şüphem yok.
Nasıl anladın?
Kardeşini ondan önce bulmayayım diye bana tuzak kurdu. Bizi yan yana görmesin. Azize, bu kadın hiç tekin değil.
Hilal'i bulana kadar şeytan olsa peşindeyim.
Benimle geleceksiniz.
Hayırlara vesile nereye?
Önceden bilmen icap etmez. Bana bir hatun daha gerek. Hiç vakit yok.
Ben geleyim.
Sen buradan ayrılmak istemezdin. Hayırdır?
Gönüllü aramıyor musun? Gönüllüyüm işte.
E haydi.
Haklıymışsın, Seher bir şeyler karıştırıyor.
Nedir acaba?
Bilmiyorum, herhalde Kerim'le alakalı. Bana bir silah
Geliyorum hemen. Belli ki sana yaptığımı kimselere dememişsin.
Sen de hala akıllanmamışsın.
Bu sırrımı da sakla. Öderim borcumu. Allah razı olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.